Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte God of War Ragnarök oynuyoruz. Hadi başlayalım. Ba, grafikler falan var. Kaliteye önem var diyelim. Ay, canım gezin diyorum. Tamam, oyunumuz başlıyor arkadaşlar. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. God of War Ragnarök oynuyorduk. Oynuyoruz. İlk God of War biliyorsunuz ki oynamıştık biraz. Arkadaşlar bu sefer Ragnarok'a geçiyoruz. Ama çok güzel bir oyun diye düşünüyorum. Arkadaşlar ilk kez sizlerle oynayacağım. Bakalım neler olacak. Yeni oyun bak arkadaşlar. Bakın. Biraz oturuyor. Yeni oyun diyoruz. Başlıyoruz. Dengeli olsun. Bana fazla yüklenme. Bana hikaye anlat. Bana fazla yüklenme diyelim. Oturuyoruz. Güzel bir sahne. Ben sizi rahat bırakayım, sahneyi izleyin. Bu arada arkadaşlar Ragnarok'ta Atreus büyüyor. Atreus büyük yani, görürce, görürsünüz herhalde. Şimdi gelir veya çıkar ortaya. Biri geldi. Biri geldi ya. He, Atreus'muş. Bakın daha büyük. Arkadaşlar bu arada God of War'ın normal video, e, eski God of, diğer God of War'ın e, videolarını izlemediyseniz mutlaka izleyin arkadaşlar. Ragnarok bu. Yani son oyunu arkadaşlar God of War'ın.
What's next?
Home.
Nereye gidiyoruz? Eve. Fırtına kötüleşiyor.
I'll get them ready.
Arkadaşlar bu arada araştırdım, baktım. Ee, ilk oyunun sonunda e, bir, yani ilk oyunun e, bir tane e, ilk başında ben oynamıştım. Şey var arkadaşlar. Yabancı diye bir adam. Çok güçlü. Kratos'tan on kat daha güçlü. Onu dövüyoruz. üç dört kere boss savaşı yapıyoruz. Hem bir tane de orman kadını var arkadaşlar. Orman e, kraliçesi miydi? Orman koruyucusu mu diye bir tane kadın var. Onun da özel güçleri var. Yabancının e, annesiymiş. Yabancıyı öldürüyoruz biz oyunda. O da bize düşman oluyor. Öyle bir şey. Herhalde bu oyunu e, herhalde bu eklentiyi bu oyuna koyacaklardı.
Need help?
Herhalde öyle bir şey var e, diye düşünüyorum. Bence vardır. K- e, bir şey mi bakıyor Atreus elinde?
Ready?
Arkadaşlar oyunumuz başladı. Şu an kontroller bende. Kurdu ben sürüyorum. Tamam, okey. Böyle ayarları buradan kontrol biliyormuş. Evet. R ile etrafa bak, okey. Zaten biliyoruz.
That was better if I leave.
Eski oyun arkadaşlar.
Maybe help you make it eat when we get home.
Ee, şimdi kurtları ben kontrol ediyorum. Bir yere gidiyoruz, anlamadım.
Atreus.
I know, but he was a little better yesterday.
Eve demişti Kratos. Eve gidiyoruz herhalde.
If he keeps eating, I'm not giving up on him. Hear that?
Yes.
Is it hurt?
It is her. The stave is not far.
Bu kim? Biri geliyor. Freya. Heh, arkadaşlar orman kraliçesinin adı Freya. Bu kadın işte oğlunu öldürdük diye bize kızgın şu an. Bize şu an kızgın. O karşımıza çıkıyor. Ben dedim size olacak. Hatta ilk bölümde koymuşlar. Bak oğlum biz biliyoruz oynuyoruz herhalde. Yani tık tık.
Ee, şimdi onunla dövüşeceğiz herhalde buradayken. Anam anam anam. Aa! Dur yuvarlak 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 yuvarlak. Oo, bırak onu bırak onu bırak onu. Bırak onu yuvarlak düğmesine bas. Yeter artık. Aa, aa, geçtik.
You gotta get away from her!
I'm trying!
Onlar kurtarmayız uğraşıyoruz falan diyorlar. Aa, korktum ya. Aa, oyunun en başından Bismillahirrahmanirrahim da.
That was too close.
Bence güzel bir seri olur bu, bu oyun böyle başladıysa kim bilir diğer bölümler nasıl zordur. Anam anam. Buraya vur, buraya vur, buraya, buraya vur, buraya vur, buraya vur. Oh gitti, gitti. Tuttum seni. Ah!
Hold tight! The protection stave is near.
Sıkı tutu falan filan da arkada orman kraliçesi var ya. Allah'ım ya Rabbim.
Oh no!
Hayır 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 gelme ay. Ça ne yapıyorsun ya? Cinayet işleyeceğim. Bırak oğlum beni. Beni mecbur bırakma. Oo, git buradan. Kaybol. İşte bu. Ah heyecanlandım. Ra ağaca düşüp yere yapıştı ya. Ah ah kaç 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 bununla uğraşma. Kaç. Oh rahatladım. Ölümü zar zor görüyorum. Bu ne?
The trip is We made it.
Kurtulduk.
Let us go home.
It's Becky. Svana. Up.
Eve gidiyoruz arkadaşlar.
I'm sorry I couldn't take the shot.
I did not wish you to.
I keep hoping she'll let it go. You saved her life.
I killed her son. There is no letting that go.
Yeah.
Şimdi bunlar hiç okula falan gitmiyor.
I guess killing all the Wolverine thing
Bunlar e, okumuyor. Bunlar şimdi şey arkadaşlar yani okuma yazma bilmiyorlar ama nasıl konuşuyorlar? Okuma yazma bilmeyen konuşamaz. O yüzden okula gidin okuyun. Yani e, bilmezseniz konuşamazsınız sonra. İngilizce falan öğrenirsiniz. İlk önce kendi dilinizi öğrenirsiniz, sonra İngilizce öğrenirsiniz. Bunlar okumuyor, nasıl konuşuyor ben de anlamadım ama oyun bu, hayal gücü. Öğrenmezseniz konuşamazsınız. Ben söyleyeyim, benden haber.
I got it.
Boy.
I will get the deer.
Arkadaşlar bu arada kesinlikle kanalıma abone olmayı unutmayın, tamam mı?
Go on, girl.
Like atıp abone olduysanız devamı gelir ama e, like atıp beğenmeyip abone olmazsanız devamı gelmez. Bir de yani e, biraz fazla like gelsin. Fazla like istiyorum, yoksa devamı gelmez arkadaşlar. Oyun bizde arkadaşlar şu an.
I don't hear him. He always says hello.
Oo. Tamam, dövüş tuşları aynı.
Fenrir! You okay, boy?
Ee, arkadaşlar dövüş tuşları aynı. Farklı olan bir şey yok. Herhalde eve gideceğiz. Evde kafası da burası. Yok ya da köpeğin yanına mı gideceğiz? Aynen, köpeğin yanına gidiyoruz. Herhalde bu hasta diye biliyorum, doğru mu? Aynen hasta.
It's okay, boy. You're okay. I know. I missed you too.
Aga ölmesin ya.
Still hungry?
Ya.
Come on, boy. You need to eat.
Aa, bilmiyorum ben. Çok tatlı. Ölmesin bu.
Too big? There you go. Good boy.
Aga ölmesin.
Atreus, the time draws near. You must prepare yourself.
For what? He's still eating. He wants to live.
He is dying.
Aga ya ölüyormuş ya.
You're a good boy. A brave boy. Fast and strong. But you can rest now. Okay? I'll be okay. You can let go now. You have to let go.
Niye bırak diyorsun? Ölecek ya, ölecek.
Kardeşim daha oyunun en başındayız ama.
Afra. Desu.
Üzüldüm. Üzüldüm ya.
Ethon. Sofna. Sofna.
Öldü. Ölmesin ya, ölmesin. Çok üzücü. Bir şey oluyor ne oluyorsa mavili.
Come.
Gel.
We train.
What? No. It's the middle of the night.
Night does not stop madness.
Öldü ya. Aga oyunun en başındayız ama.
Why? What for? Training is all we ever do, ever. It's not enough. We can't hide forever.
We do not hide. We prepare for a fight for which we are not ready. Go.
Uy, kaba konuşuyor babası.
Time is running out. The prophecy said Fimbulwinter leads to Ragnarok.
Oğlum bak adam tanrı. Şimdi kızdır kafana volta geçirir de görürsün kızmayı.
War is coming. Whatever Loki's supposed to be doing, he's supposed to be doing it now. My story doesn't end hiding in these woods. I should be out there, finding out who I am, who Loki is.
I will not allow you to pick a fight with gods.
I don't want to fight anyone. I just want answers.
And if those answers lead to war with Asgard,
Well, maybe that's what Mother wanted.
we do not know what Mother wanted.
Looks like we never will. Look, can I have a moment alone with Fenrir before I bury him?
Ben de daldım bir an arkadaşlar ya. Çok güzel oyun ama. Bu ne ya? Adam diliyle sayfa çeviriyor ve ne yap?
Well, I recognize that dour expression anywhere.
Adı da Mimir'miş.
Care to tell me what went wrong?
The wolf is gone.
Oh, no. Not Fenrir. How's the lad taking it?
Mimir diye bir sadece kafa konuşuyor. Vay canına.
He goes to bed.
Teknoloji o zaman o teknoloji nasıl gelişti? Bir teknoloji gelişti de bizim niye haberimiz yok?
All right, brother. Good night, then.
Uykuya daldı Kratos arkadaşlar. Bir el geldi de yanında kimse yok. Anlamadım yahu. Arkadaşlar bu arada oyunu beğendiyseniz kanala abone olun. Beğenmediyseniz de like atın. Bu herhalde ölen şey Atreus'un annesi, ölen karısı herhalde Kratos'un.
Are you joining me?
Kontrolü, kontrolü ben bana verir.
Faye,
Are you ready? You walk as though Ymir himself sits atop your shoulders.
this is your hunt. I will follow.
Very well, Grumbles. Fresh kill. At least it didn't suffer.
Hmm.
Am I to decipher your problem?
Arkadaşlar kontrol bende ve Faye diye e, e,
Only
Beyond the
Kratos'un ölen karısıyla şu an bir yere gidiyoruz arkadaşlar. Kontrol bende.
It is the natural order of things.
your words are misguided.
Shh. Approach slowly.
Sakin ol, sakin ol, sorun yok ufaklık, yardım edeceğim.
I want to help. No.
Değil mi?
No, no, don't! <sighs> Come on.
Hayır sakın falan filan ya.
The sick wolf we found beyond our sphere.
Oğlum kadın dibine gidersen tabii kaçar.
Found it alongside.
Uzaktan vuracaksın, okla vuracaksın yani ya.
As I said earlier, we should have acted.
Dibine gidersen tabii kaçar kardeşim.
Now it is.
Yani fizik var, mantık var, beyin var yani.
A problem doesn't have to reach our doorstep for it to be our responsibility. If we have the power to limit the harm it could cause, we should act. Who are we to hide and do nothing?
We are not hiding.
Nereye gidiyorsun George? Nereye gidiyorsun? Kaldıralım şu odunu, herhalde kaldıracağız yani. Oo, kaldırıyoruz. Oo, abi sen de mi kaldıracaksın? Ana! Kız da, kız da tanrıymış ya.
Gonna make me pick that one up?
Kız da tanrıymış. Ama adı niye Faya? Faya tanrı ismi değil ki. Neyse garip.
Good boy.
Adamın kaslara bak be.
This way.
Faye. Faye.
Yine kaçtı. Oğlum Kratos yani biraz düşün. Gizlice saklanacaksın, ok alacaksın, vuracaksın.
Faye!
Time is running out, my love, and there is much to do.
Bir şeyle kafamıza dokundu ve itti bizi.
Brother?
Where's Atreus?
Against my bellows.
Arkadaşlar şu an Fenerbahçe Galatasaray maçı var.
Never came back to bury my wolf.
Hangi takımlıysanız yorumlara da yazın arkadaşlar.
In some time.
Not before.
Bak yazın diyorum, yazmıyorsunuz ama. Lütfen. Yazın arkadaşlar hangi takımlısınız. Ana Mimir kafayı arkamıza taktık. Bence bunun adı Mimir değil. Yani bir ad koyalım buna arkadaşlar. Başka bir ad koyalım. Yorumlara yazın. Yorumlara yazın arkadaşlar hangi ad koyacağımızı. Tamam mı? Ona göre.
Gideceğiz herhalde şurada.
Let's see. Tracks heading down to the frozen river. That's most likely where he did the burying. Fire's dwindling now. Where else could he have gone from here?
Kurt ölmemiş miydi? Belki başka kurttur da bizim kurt ölmüştür yani. Ne bileyim. Kafa gitti. Kafa bir milyon.
Boulders chasms are too unstable, brother.
Atla şunun üstünden. Atlasana.
The lad wouldn't try it.
Atlamıyor ya Allah'ım.
Brother, the ground's softer down by the frozen river. Surely that's where he'd dig. We should look, yeah?
Nereden gideceğiz? Bir yol gösterecek misin? Gösterecek misin oyun? Çünkü burada yol aramaktan kafayı sıyıracağım. Buradan gideceğim ama. Buradan gitmişim zaten. Buradan gitmişim zaten ya. Arkadaşlar tövbe. He zaten buradan gideceğiz. İşaretleri takip edin, yolu buluyorsunuz. Buradan gideceğiz arkadaşlar.
You seem troubled in your sleep.
Bir tane buzu kırdık arkadaşlar.
Nightmares?
I dream of the past almost every night.
Ah, the bad old days in Greece?
No, it feels like Faye's trying to tell me something.
You don't mean to say you're talking to ghosts again, brother?
No, but it is
Yukarı Vahşi Orman diye bir yerdeyiz arkadaşlar.
Hmm.
Use your words, brother.
The tracks stop here.
And we're not alone.
Aa, Atreus'u arıyoruz biz. Şimdi anladım. Yapacağız bunları. Tam ortada mı yani açıyorsun bunu? Arkamdaymış ya, söylesenize ya.
Blasted raiders!
They should not be this close.
We should check on the protection stave. There's a tree up ahead, yeah? Well,
You were right. Right. The stave is broken.
Vardı galiba.
explains our trespassers.
Ağzım dolandı ya. Gideceğiz buradan bir yerden. Ben genelde uzun yolları seçerim. Çünkü oyunda daha fazla şey oluyor.
Aha! Trail's on the other side of that if you can clear the way.
Oluyor. Ya canım biliyorum ne yapacağımızı.
What could have made the lad wander off?
We argued. He accuses me of hiding from Odin.
Eh, only sensible to keep a low profile after killing three of his kin.
A reckoning will come. That is why Atreus must learn to survive on his own.
Kaç kaç ses sayfası açıkmış ya.
This is about that prophecy. Just because the giants ain't dead on some
Söylesene de. Neyse arkadaşlar ses biraz bulanık çıkabilir.
predictions.
Benim suçum, düzelteceğim. Merak etmeyin, şu an düzeliyor.
You
He güzeldi. Yani güzel. Adamı şuradan kafasına atamıyor muyum? Üç tane donduruyormuşuz gene basılı tutarak. Okey. Bu da yeni bilgi. Dondurduk. Böyle oluyormuş arkadaşlar dondurunca da. Canım fullmüş ya. Aa yeter be.
All right, where's that trail gone?
Yine adam yine adam.
Bir şey söyleyeyim mi? Net yukarı gideceğiz ama nasıl gideceğiz? Aa, bir yerden gideceğiz herhalde. Çık şuraya. Aferin koçuma. Sandık var. Sandıkları asla kaçıramam. Kusura bakmayın efendim. Müjdemiz izin vermiyor da. Sen kimsin lan kızım? Hadi kızsın diye bir şey yapmayacağım ama düşmansan, düşmansan bir şey yaparım. Bir şey yaparım. Pardon. Pardonlar. Arkadaşlar şu savaş bir durduracağım videoyu. Yanlışlıkla oldu arkadaşlar. O kendi kendine açtı. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Ön inceleme yaptık God of War Ragnarök'a. Devamlısının gelmesini için kanala abone olmayı like atmayı unutmayın. Ağzımda abone olmayı like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.